Sokakta yürürken de hani önünüzden insanlar sağınızdan solunuzdan geçebilirler. Yani yorum yazmak için yazmak zorunda değilsiniz. Yani olumsuz ve olumsuz demeyeyim daha doğrusu, çok çirkin argo, küfür, o tarz yorum yazanları direkt engelliyorum ve kaldırıyorum. Bilginiz olsun. Topluluk kurallarına uyun lütfen. Zaten ben kaldırmasam da YouTube sizi kaldırıyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani yorum yaparken daha saygılı, terbiyeli, yani kelimeler ve cümleler kurmayı tercih ederseniz çok iyi olur. Çünkü yürürken güneş ışığı geldiği için okumak bazen zor oluyor. Hani bazen geç görüyorum yazdıklarınızı. Keşke anında görsem. Hani direkt.